Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, çok kolay, isterseniz ana yemekte, dilerseniz çorba olarak da tüketebileceğiniz nefis bir tavuk yemeğim var. Tarife geçiyorum, iyi seyirler. Öncelikle tenceremin içerisine zeytinyağımı alarak işe başlıyorum. Bir adet tavuk bonfileyi iri iri olacak şekilde doğradım ve tencerenin içerisine aldım. Arkalı önlü çevirerek güzelce kızartacağım. Evet, bu şekilde tavukları çevirerek pişiriyorum. Kamerayı kapattıktan sonra ben güzelce kızarttım. Şimdi pişen tavukları başka bir tabağın içerisine alıyorum. Aynı tencerenin içerisine kabuklarını soymuş olduğum iki adet havucu doğrayıp içerisine ilave ettim. Yaklaşık dört beş dakika bu şekilde kavurdum. Havuçlar rengini bıraktıktan sonra bir adet kuru soğanı yemeklik doğrayıp onu da içerisine ilave ettim. Kuru soğan ile havucu birlikte yaklaşık üç dört dakika pişirdim. Orta boy iki adet patatesin kabuklarını soyduktan sonra küp küp doğrayıp onu da içerisine ilave ettim ve hepsini güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Patatesleri ekledikten sonra kızartmış olduğum tavuğu da içerisine ilave ettim ve üç dört dakika bu şekilde pişirdim. Daha sonra üzerine bir tepeleme yemek kaşığı un ilave ettim ve güzelce un kavruluncaya kadar karıştırdım. Kenarda görmüş olduğunuz tencerenin içerisinde sıcak su var. Onu kaynattım. İçerisine ilave ediyorum. Böyle tavanın üzerine geçecek kadar, tavukların ve patateslerin üzerine geçecek kadar su ilave ettim. Yeniden şöyle bir karıştırdım. Şimdi tuz ve karabiber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da tuz ilave ettim. Damak zevkinize göre miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yarım limonun suyunu ekledim ve tencerenin kapağını kapattım. Patatesler yumuşayıncaya kadar pişmeye bıraktım. Yemeğimiz yaklaşık otuz dakika bu şekilde pişti. Şimdi içinden en büyük olan patatesi seçtim ve kontrol ediyorum. Patatesler piştiyse yemeğimiz de pişmiş demektir. Evet, patatesimiz pişmiş. Ocağımı kapattım. Tencerenin kapağını da kapatıyorum. Biraz yemeği dinlendirdikten sonra servis ediyorum. Evet, yemeğimizi servis etme zamanı geldi. Gördüğünüz gibi efsane görünüyor. Mutlaka deneyin. Bir tencerenin içerisinde bütün yemeği hazırladık. Şöyle bir de yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi efsane görünüyor. Mutlaka deneyin. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.